Uzun zamandır erkeklerin göğüslerinden etkilendiğini biliyorsun. Bu apaçık ortada. Ama işte kimsenin sana söylemediği kısım geliyor. Bakışı bir anlığına aşağıya kaydığında kafasından aslında neler geçiyor? Çünkü sen bunun sadece arzu ya da bir dikkatsizlik olduğunu sansan da arkasında çoğu zaman çok daha derin, bazen de komik ve tatlı şeyler vardır. Ve işte bugün sana tam olarak bunu açıklayacağım. Erkeklerin göğüslerinle gizlice gerçekten ne yapmak istedikleri. Ve inan bana, düşündüğün şeyden çok daha fazlası var. Başlamadan önce çerçeveyi çizelim. Burada sadece bedensel şeylerden bahsetmiyoruz. Psikolojiden, çekimden, erkeklerin kadınlarla kurduğu o oyunbaz bağlantı şeklinden bahsediyoruz. Bunu anladığında onun biraz fazla aşağıya bakması karşısında bir daha asla gözlerini devirmeyeceksin. O anda gizlice ne istediğini fark edeceksin ve bu bilgiyi nasıl kullanabileceğini de bileceksin. Yakınlığı derinleştirmek, arzuyu alevlendirmek ve ilişkinizi güçlendirmek için. Gerçek şu ki, erkekler için göğüsler sadece göğüs değildir. Onlar bir semboldür, bir tetikleyicidir. Onlar da çoğu zaman kendilerinin bile bilinçli olarak anlayamadıkları duyguları uyandırır. Onlara güven verir. Onları gururlandırır. Oyun oynamaya iter. Ve evet, bazen de onları sana karşı tamamen delirtir. İlginç olan şu ki, çoğu erkek bunu asla itiraf etmez. İçlerinde tutarlar, belki arkadaşlarıyla şakalaşırlar ya da sessizce anın tadını çıkarırlar. Ama içlerinde hepsinin bu gizli arzuları vardır. Kimisi tatlıdır, kimisi yaramazdır, kimisi neredeyse saygı doludur. Bu videoda sana erkeklerin göğüslerinle gizlice yapmak istedikleri beş şeyi göstereceğim ve bunları anlamanın onun çekimine bakış açını tamamen nasıl değiştirebileceğini ve inan bana sonunda sadece seksi değil, güçlü de hissedeceksin. Çünkü erkeklerin gerçekte nasıl düşündüklerini bildiğinde kendinden şüphe etmeyi bırakırsın ve enerjini bilinçli şekilde yaşamaya başlarsın. Hazır mısın? O zaman ilk sırla başlayalım. Hanımlar, işte en çok küçümsenen şey, erkekler sadece göğüslerine bakmaz, onlara hayran olurlar. Ve bu, filmlerde gördüğün o hızlı şehvetli mağara adamı tarzında değildir. Gerçek, uzun süren bir hayranlıktan bahsediyorum. Onun için göğüslerin bir sanat eseri gibidir. Michelangelo'nun gurur duyacağı bir heykel, milyonlarca değerinde bir tablo.
Şöyle düşün, güzel bir sanat eserinin önünde durduğunda ne yaparsın? Duraksarsın, detayları içine çekersin, simetrilerde, kıvrımlarda, dokularda kaybolursun. İşte o senin göğüslerine baktığında kafasında olan tam olarak budur. Göğüsler, göğüsler, göğüsler diye düşünmez. Şunu düşünür. Vay, bu mükemmel, bu kadınsı, bu o. Ve şaşırtıcı olan bu hayranlık her zaman cinsel değildir. Bazen sadece hayranlıktır. Bir tablodaki ışığı hayranlıkla izlemek gibi o da vücudunun hareket edişini, göğüslerinin o üstte duruşunu, yürürken sallanışını hayranlıkla izler. Bu, onun için görsel bir şiirdir. Çoğu erkek bunu asla kabul etmez. Neden? Çünkü duygusal ya da romantik görünmek istemezler. Bunun yerine şaka yaparlar ya da susarlar. Ama o anda kafasının içine bakabilseydin şunları duyardın. Tanrım, o harika. Ya da benimle birlikte olduğuna inanamıyorum. Ya da sadece sessiz bir hmm. Şunu bil, göğüslerin onun için senin daha büyük resminin bir parçasıdır. Onlara hayran olduğunda sana hayran olur. Bu karşılaştırmalarla ilgili değildir. Büyük mü, küçük mü, yuvarlak mı, sıkı mı, bununla ilgili değildir. Erkekler böyle teknik detaylarda kaybolmaz. Onlar göğüslerinin sana, vücuduna, enerjine, varlığına nasıl uyduğunu görürler. Bu yüzden diyorum, asla belli bir şekilde görünmen gerektiğini düşünme tuzağına düşme. Onun için göğüslerin mükemmeldir, sadece senin oldukları için. Ve işte önemli olan, hayranlık değer yaratır. Sana hayranlıkla baktığında sadece tahrik olmuş olmaz, duygusal olarak da oradadır. Mutlu hisseder, seçilmiş hisseder. İşte bu duygu karışımı onu sana bağlar. Hiç fark ettin mi? Erkekler bazen sen derin dekolteli bir elbise giydiğinde cümlenin ortasında duraklar. Bu sadece dikkati dağılmak değildir. Bu, beynini kısa süreliğine dolduran hayranlıktır. Daha fazla bakmak ister çünkü bu ona iyi hissettirir. Küçük bir dopamin vuruşu gibi. Sanatseverlerin favori galerilerine tekrar tekrar gitmeleri gibi o da tekrar tekrar göz ucuyla bakar çünkü bedenin onda aynı duyguları uyandırır. Peki bundan ne çıkarmalısın? Hayranlığın gücünü küçümseme. Bir erkek baktığında bu her zaman gözlerini devireceğin bir şey değildir. Bazen sessizce şunu söylüyordur: nefesimi kesiyorsun. Ve bunu ne kadar iyi anlarsan enerjini, bedenini ve evet göğüslerini o kadar özgüvenle kabul edersin. Çünkü gerçekten sana aşık olan bir erkek için bir şey kesindir. Onlar senin bir parçandır.
Göğüslerin sadece bir beden parçası değildir. Onlar sanattır, güzelliktir. Onun en sevdiği başyapıttır ve onları hayranlıkla izlemekten asla bıkmayacaktır. Ama şimdi hanımlar, erkeklerin asla yüksek sesle söylemeyecekleri ama her birinin gizlice sevdiği bir şeyden bahsedelim. Ve işte o, erkekler göğüslerinin verdiği teselliyi özler. Evet, doğru duydun. Tüm şakaların, bakışların ve hayranlıkların arkasında çoğu zaman sadece orada huzur bulma isteği yatar. Bunu hayal et, uzun bir gün geçirmiştir. İş stresliydi, trafik berbat. Belki patronu ona öyle bir bakmıştır ki kendini küçücük hissetmiştir. Eve gelir, kanepeye yığılır ve en çok ne ister? Başını göğsüne koymak, derin nefes almak, dünyayı kapatmak. O anda mesele arzu değildir, mesele huzurdur. Göğüslerin onun için yerleşik bir yastık gibidir ama bundan daha fazlasıdır. Sıcaklığı, güveni, emniyeti temsil eder. Başını göğsüne koyduğunda dünyanın tüm yükü üzerinden kalkmış gibi hisseder. Ve en güzeli, bunu asla arkadaşlarına söylemez. Onu barda şöyle derken hayal edebiliyor musun? Aslında en çok istediğim şey göğsüne bebek gibi sokulmak. Asla. Ama gizliden gizliye tam da bunu ister. Ve biliyor musun neden bu önemli? Çünkü erkeklerin dış dünyada savunmasız olabilecekleri güvenli alanları nadiren vardır. Onlardan güçlü, sert ve kararlı olmaları beklenir. Ama senin yanında, göğsünde zırhını çıkarabilir. Orası onun güvenli limanıdır. Kendini küçük hissedebileceği tek yer, en iyi anlamda. Belki fark etmişsindir, bazen senin üzerinde uyuyormuş gibi yapar. Film izlersiniz ve yavaş yavaş aşağı kayar, ta ki kafası tam yerine oturana kadar. Bu tesadüf değildir. Bu bir stratejidir. Rahatlık alanına gizlice girer, dışarıdan rahat görünür ama içinden şunu düşünür: burası cennet. Ve işte senin gücün, ona bu teselliyi verdiğinde, yumuşak olmasına izin verdiğinde ona kimsenin vermediğini veriyorsun. Ne arkadaşları, ne iş arkadaşları, hatta ailesi bile, sadece sen. Ve bu seni unutulmaz kılar. Çünkü onun için sadece arzuladığı kadın değilsin, aynı zamanda ihtiyaç duyduğu güvenli yerde sensin. Bu yüzden bu tesellinin ne kadar güçlü olduğunu asla küçümseme. Bir dahaki sefere başını göğsüne koyduğunda bunu tembellik ya da komik bir alışkanlık olarak görme. Onu gerçekte olduğu gibi tanı, ham, savunmasız, güven dolu bir an. Kelimeler olmadan sana şunu söylüyor: sana güveniyorum. Senin yanında kendimi güvende hissediyorum. Seninle sadece kendim olabilirim.
Ve bir erkek bunu senin yanında hissettiğinde artık gitmez. Çünkü bu nadirdir, bu mahremdir, bu bağımlılık yapar. Peki hanımlar, şimdi işin eğlenceli kısmına gelelim. Çünkü gerçek şu ki erkekler göğüslerini sadece sanat gibi hayranlıkla izlemez. Onları sadece yastık olarak da kullanmaz. Bazen onlarla sadece oynamak isterler ve gözlerini devirmeden önce açıklamama izin ver. Erkeklerin içinde asla tamamen kaybolmayan o çocuksu enerji vardır. Onları dürtmeye, gıdıklamaya ya da takılmaya iten o yaramazlık sadece onları güldürdüğü için. Ve senin göğüslerinle birlikte tam da bu enerji ortaya çıkar. Onlar için göğüslerin nihai stres topları gibidir. Yumuşak, esnek, dokunması eğlenceli. Neredeyse doğal bir fidget oyuncağı. Ve erkekler oynamayı sever. Sıkmak, dürtmek, yoğurmak, bazen sadece eğlence için. Bu her zaman cinsel değildir. Bazen sadece onun aptalca benliği senin seksi benliğinle karşılaşır. En önemlisi, o bedeninle oyun oynadığında bu onun yakınlık gösterme biçimidir. Bu şu anlama gelir: seninle o kadar rahatım ki aptal olabilirim, gülebilirim. Kendimi her zaman ciddiye almak zorunda değilim. Bu oyunbazlık bir ilişkiyi canlı tutar. Çünkü dürüst olalım, sadece ciddi ve yoğun olan ilişkiler bir noktada zorlaşır. Ama arzuyu hafiflikle birleştiren ilişkiler, işte onlar kalıcıdır. Ve psikolojik olarak bu daha da derindir. Erkekler genellikle her şeyi kontrol altında tutma, ciddi olma, sağlayıcı olma baskısı altındadır. Ama seninle oyun oynadığında bırakabilir, tekrar hafif olabilir, kendini yeniden bir çocuk gibi hissedebilir. Sadece bu sefer oyuncaktan çok daha heyecan verici bir şeyle oynuyordur. Belki fark etmişsindir, yanından geçerken seni şakalaşarak dürter ya da halka açık bir yerde ellerini üzerine koyar, yarı koruyucu, yarı oyunbaz. Bu tesadüf değildir, bu içgüdüdür. Şu anlama gelir: beni mutlu ediyorsun, beni güldürüyorsun, bana özgürlük veriyorsun ve elini kalbine koy, sen de seviyorsun. Rahatsız olmuş gibi davransan bile derinde seni gülümsetir, sana gösterir, hala sana deli gibi aşık, sana hala karşı koyamıyor ve işte bu enerji bir ilişkide saf altındır. Bu yüzden onun oyununu olgunlaşmamışlık olarak görme. Bunu samimiyet olarak gör. Bu sadece ikinizin paylaştığı bir dil.
Bunu başkasıyla yapmıyor, sadece seninle. Ve işte bu bağ kurar. Önemli olan oyunbazlık çekimi besler. Seninle gülebiliyorsa, aptalca davranabiliyor ve hafif olabiliyorsa ve sen buna izin veriyorsan ateş canlı kalır. Çünkü çekim sadece iç çamaşırında seksi görünmek demek değildir. Aynı zamanda birlikte eğlenmek, öngörülemez ve hafif olmak demektir. Yani evet, erkeklerin göğüslerinle yapmak istediği gizli şeylerden biri sadece onlarla oynamaktır. Sıkmak, çimdiklemek, gülmek, takılmak ve bunu sinir bozucu görmek yerine gerçekte ne olduğuna bak, bir aşk dili. Onun hala en sevdiği oyuncağın olduğunu gösteren oyunbaz, fiziksel bir işaret. Asla bıkmayacağı tek şey. Peki bayanlar, şimdi işin ilginç kısmı geliyor. Çünkü erkekler göğüslerini özelde hayranlıkla izlemeyi ve evet, onlarla oyunbazca uğraşmayı sevdikleri halde başka gizli bir arzuları daha vardır. Erkekler seni göstermeyi sever. Ve şunu açıklığa kavuşturayım. Bu sahiplenmek ya da seni bir kupa gibi sergilemek değildir. Bu gururla ilgilidir. Bir erkek sana gerçekten aşık olduğunda kendini piyangoyu kazanmış gibi hisseder ve göğüslerin ister mükemmel bir elbisede, ister oyunbaz bir üstte, ister sadece hareket etme tarzında bu kazancın bir parçasıdır onun için. Dünyanın bilmesini ister. Bu benim kadınım. Dikkat et, odaya girdiğinde göğsünün nasıl kabardığına, herkesin sana baktığında gözlerindeki parıltıya. Bu kıskançlık değil, bu gururdur. İçindeki ses şunu der. Evet, onun yanında duran adam ben olabiliyorum. Senin kıvrımların, enerjin, bedenin hepsi bu duyguyu güçlendirir. Ve asıl nokta, erkekler sana bakarken sadece seksi görmezler. Onlar özgüven görürler. Eğer vücudunu vurgulayan bir şey giyiyorsan ve bunu özgüvenle taşıyorsan şu mesajı verir. Kendimle gurur duyuyorum, kendimi rahat hissediyorum. İşte erkekler tam da bunu sever. Birçok kişi bunu küçümser, o seni gösterdiğinde mesele başkalarının seni arzulaması değildir. Mesele başkalarının ona saygı duymasıdır. Bilinçaltında onu yükseltir. Kendini odadaki diğer erkeklerden daha büyük, daha başarılı, daha mutlu hisseder. Ve akşam elbisesi giymene gerek yok. Kot ve basit bir üst, bir brunch kombini ya da pazar günü rahat bir atlet olabilir. Onun için uğraşmana gerek yok. Yanında olduğun için zaten gururludur.
Bu yüzden söylüyorum, vücudunu saklama. Çünkü sen onu kucakladığında o da yapabilir ve o bunu istiyor. Elini sırtına koyarak kelimesiz şunu söylemek istiyor. Ona bakın, harika değil mi? Ve o benimle. Ve eğer şöyle düşünüyorsan, ama göğüslerimi sevmiyorsam, o senin güvensizliklerini görmez. Onun gördüğü, onu büyüleyen kadındır. Ve sen sadece biraz özgüven yaydığında onun çekimi katlanır. Yani evet, erkeklerin göğüslerinle yapmak istediği gizli şeylerden biri, onları gururla göstermek, saygısızca değil ama şu derin erkekçe şekilde, onunla gurur duyuyorum, şanslıyım ve dünya bunu görebilir. Ama bayanlar, son bir sır daha var. Erkeklerin neredeyse hiç dile getirmediği bir şey. Erkekler göğüslerini yüceltmek ister ve gülmeden önce açıklamama izin ver. Yüceltmek mum yakmak ya da ritüel yapmak değildir. Ama derinlerinde göğüslerin onun için bir tür kutsal mekandır. Arzusunun kutsal kasesi. Tutku, hayranlık ve bir tür saygı uyandırırlar. Unutma, erkekler günlük hayatta yumuşaklık yaşamazlar. Onların dünyası sert köşeler, sıkı tokalaşmalar, stresli günlerle doludur. Ve sonra sen varsın, yumuşak, sıcak, bir parça cennet. Bunu sadece görmek ya da dokunmak istemez. Tadını çıkarmak ister. Öpmek, okşamak, onurlandırmak, sanki senin en değerli parçanmış gibi. Ve onun için öyledir. Seni tanımladıkları için değil, kadınlıkta sevdiği her şeyi simgeledikleri için. Ve işte anahtar, yüceltme sadece fiziksel değildir. Bu duygusal bir bağdır. Göğsüne bağlılıkla dokunduğunda aslında şunu söylüyordur. Burada sende kayboluyorum. Bu senin beni delirten parçan ve daha da önemlisi, onun yüceltmesi sadece göğüslerinle ilgili değildir, tüm seninle ilgilidir. Gülüşün, enerjin, varlığın, onun için her şey birbirine bağlıdır. Ve ona böyle seni yüceltmesine izin verdiğinde sadece arzusunu güçlendirmezsin. Kendi kadınlık, çekicilik ve güç hissini de güçlendirirsin. Birçok kadın bunu küçümser, düşünerek, ah sadece vücuduma takıntılı. Ama onun için bedenin hayranlığının tuvalidir ve göğüslerin taç mücevheri. Bu yüzden bu anlar onun için unutulmaz kalır. Çünkü bu yalnızca arzu değildir, bu adanmışlıktır. Yani evet, erkekler göğüslerini yüceltmek ister. Sadece dokunmak ya da bakmak değil. Onları sanki büyülü, nadir, kutlanmaya değer bir şeymiş gibi onurlandırmak isterler.
Özetleyelim. Erkeklerin göğüslerinle yapmak istediği beş gizli şey şunlardır. Onları bir sanat eseri gibi hayranlıkla izlemek, onlarda teselli bulmak, onlarla oynamak, gururla göstermek ve onları yüceltmek. Ama daha derin gerçek şu: mesele asla sadece göğüsler değildir. Onun için ne anlama geldikleriyle ilgilidir. Hayranlık demek, seni güzel buluyor. Teselli demek, senin yanında güvende hissediyor. Oyunbazlık demek, seninle gülebiliyor. Gurur demek, senin için minnettar. Yüceltmek demek, sana içten bir saygı duyuyor. Bunu fark ettiğinde bakışlarını, dokunuşlarını ve şakalarını artık yüzeysel görmezsin. Bunları aşk dilinin bir parçası olarak görürsün. Onun sana şöyle demesinin bir yolu: sen inanılmazsın ve senden asla doyamam.